Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyveli yoğurt yapacağız. <laughs> Bunu da size tarifini vermiş olacağım. Hadi o zaman yapımına geçelim. Öncelikle bir kaseye yoğurdumuzu döküyoruz şöyle. Sonra bunu böyle iyi bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İçinde çok topak kalmaması lazım. Ama az kal-, azıcık topak varsa çok önemli olmayabilir. İşte böyle bir kıvam olması lazım, akışkan. Ondan sonra bir adet hangi meyveyi isterseniz kullanabilirsiniz. Ben nektar kullandım. Ee, nektarlı meyveli yoğurt bir keresinde yemiştim ve çok sevmiştim. O yüzden ben de nektarlı yapmaya karar verdim. Yani bugün, ee, bir nevi hayat hilesi gibi bir şey deniyoruz. Yani bunu ben kendim bulmadım. Bunu bir, ee, internette gördüm. Yani internette gördüm diyeyim, bir ne alaka. İnternette görmüştüm. Hadi o zaman bunu bir küp küp doğrayalım. Evet arkadaşlar, böyle oldu sonu. Küp küp doğradım ve içine attım. İçine azıcık da şeker atacağız. Yani şu kadar falan yeter herhalde düşünüyorum. Çünkü TikTok'ta da böyle görmüştüm. Sonuç bu. Ve tadına bakıyorum. Tadı.